Merhaba arkadaşlar, Seherin Mutfağı'na hoş geldiniz. Öncelikle bugün sizlerle birlikte karnabahar yapmak istiyorum. Malzemelerimi size tanıtmak istiyorum. 1 kilo karnabaharım var. 100 gram kıymam var. Bir tane soğanım var. 3-4 diş sarımsağım var. Baharatlarım var. Karabiber, kırmızı biber, tuzum var. 1,5 yemek kaşığı salçam var. Yarım çay bardağı yağım var. Arkadaşlar şimdi karnabaharlarımı haşlayacağım. Suyum kaynıyor. Suyuma bir tatlı kaşığı tuz atıyorum. Ve karnabaharlarımı içerisine boşaltıyorum. 15 dakika haşlamaya bırakıyorum. Evet, karnabaharım haşlandı. Şimdi süzdüm. Şimdi pişirmeye geçiyoruz. Evet, şimdi karnabaharımın iç harcını yapmak istiyorum. Sıvı yağımı tencereye koyuyorum. Sonra soğanlarımı koyuyorum. Soğanlarım pembeleşene kadar kavuracağım. Evet, şimdi soğanlarım pembeleşti. Şimdi kıymamı koyuyorum. Biraz kıyma da pişecek. Daha sonra salçasını koyacağım. Evet, şimdi sarımsaklarımı da ilave ediyorum. Ve salçamı da ilave ediyorum. Baharatlarımı da, tuzumu, baharatımı biraz kavuracağım. Karnabaharlarımı şöyle tencereye alacağım. Bu iç harcın üzerine koyacağım. 2 bardağı suyla ilave ediyorum. Evet arkadaşlar, hazırlamış olduğum iç harcını üzerine ilave ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi pişmeye bırakıyorum. 15 dakika pişecek. Evet arkadaşlar, karnabaharım pişti. Şimdi ocağımı söndürüyorum. Servise hazırdır karnabaharımız. Evet arkadaşlar, karnabaharım yemeğe hazırdır. Yiyenlere afiyet olsun. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum.